Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir duyuru yapacağım. Şimdi çok iyi bir kutu açılımı yapacağım. Şuradan giftleri göstereyim. 10 tane massive var. Bir tane small var. Biriktirmeye devam ediyorum. Petlerim şunlar. Yaptım treatleri göstereyim size. Ben neden çıktım ki oradan? Lisans. Bakın şu arkadaşım verdi bir free'den. Bunu ben verdim ona. Sonra şurada güzel bir trade yaptım. Bence bu gayet iyi bir trade. Ondan sonra şurada bir scam yedim. Yani ben scam yedim diyebilirim. Burada scam yedim ben. Yani o scam'i düzelttim ama sonra yani şurada şöyle bir trade yaptım. Şöyle. Burada ben kazandım çünkü bu 2019 peti. Sonra burada yine ben kazandım çünkü Diamond. Yani değeri daha yüksek. Bak <coughs> burada kimin kazandığını ben bilmiyorum ama Black Panther iyi mi onu söylerseniz sevinirim. Sonra burada bedava aldım zaten. Şurada şöyle bir trade yaptım. Böyle almıştım bunu. Burada böyle bir trade yaptım. Yani sonra burada bir scam yedim. Şu trade mükemmeldi. Yani mükemmel bir trade'ti bu. Yani baya baya iyi bir trade'ti bu. Ya ben bundan iki tane çıkardım tabi. Ya baya bir para kasarak. Bunlar trade'ler. Sonra şurada bir trade'im var. Bakın bu da mükemmel bir trade'ti. Sonra şurada full ground veriyorum. Post team ve red panda veriyor. Şurada scamlenmiş olabilirim, bilmiyorum. Burada ben kazandım. İşte bunlar. Böyle aldım Cerberus'u. Cerberus mudur işte nedir? Yani burada arkadaşımın bu vardı. Vermişti bana. Şimdi o bununla gitmiş Flyrat Kitsune almış. Bence onun peti daha iyiydi. Kimse trade'leştirmiyor diye öyle bir şey yapmış. Şöyle bir trade'im var. Bu da güzeldi.
Şöyle bu Aksel'li ben ne almıştım? Ha, Aksel'li, ha bu takastı ya, bu gerçek şey değil. <coughs> O arkadaşımla bir süreliğine takas etmiştik. Burada bayağı bir takas etmişiz arkadaşımla. Acaba o arabaya ne oldu? Bak şu an çok merak ettim. Harbiden ne oldu o arabaya ya? Yok arabalarda. Neyse, bu videoda bu kadardı. Yani bayağı para kasıyorum. Şu an param 297. Görevler birikiyor. Para kasıyorum. Büyük kutu açılımı gelecek. Bir iki hafta sonra, bir veya iki hafta sonra bayağı bir para kasacağım ben böyle. Böyle 3 gün falan kasacağım. Bir kasabildiğim kadar Massive Gift kasacağım. Sonra kutu açılımı yapacağız sizlerle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Büyük kutu açılımı beklemeyi de unutmayın. Bay bay. Bir dakika. Şöyle güzel bir bitiriş yapayım. Bir de neden böyle çekiyorum derseniz söyleyeyim. Bilgisayardan zor oluyor ve bay bay.